Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Ferit boşandı mı? Suna Ferit'ten hamile kalmasını söyleyecek mi? Serdar Pelin'den intikamını alacak mı? Halis Ağa Orhan'ı kurtardı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Seyran ve Ferit boşandı. Suna Ferit'ten hamile kalmasını Ferit'e söyledi. Serdar Pelin'den intikamını alacak. Halis Ağa Orhan'ı bu bölüm kurtarabilmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.